Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pamuk sinek gördü. Sineğe doğru gidiyor. Aha, nerede sinek? Sinek nerede kızım? Gitti mi anne? Nerede? Sineği arıyor şimdi arkadaşlar.
Bu da arıyor.
Pamuk.
Bu da arıyor.
Evet. Sinek nereye kaçtı kızım? Gitti mi? Küçük bir sinek girmiş arkadaşlar. Onu arıyorlar. Bakın. Boncukla Pamuk.
Boncuk aramakta değil.
Ama dur. Aha, sinek burada. Ama göremediler.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Gitti şimdi. Gitti mi kızım sinek? Ha?
Boncuk aramak için.
Ha aşkım? Sineği bulamadı. Pes etti. Pes mi ettin boncuğu? Pamuğu. Pes mi ettin pamuğu? Bak boncuk da arıyor.
Ha, orada.
Nerede?
Orada bak orada.